Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le Cumhurbaşkanı Erdoğan 45 dakika süren bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan-Putin görüşmesiyle ilgili Cumhurbaşkanlığından açıklama yapıldı. Açıklamada görüşmede ilişkilerin normalleşmesinin konuşulduğu belirtildi. İki liderin yüz yüze görüşme konusunda anlaştığı belirtilen açıklamada, iki lider ilişkilerin düzeltilmesi için mutabık kaldı denildi. Görüşmede ikili ilişkilerin yeniden canlandırılması ve terörle ortak mücadele konularında kararlılık vurgulandı. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Atatürk Havalimanı'ndaki terör saldırısı nedeniyle Türkiye'ye taziyelerini de iletti. Kremlin sözcüsü Peskov da telefon görüşmesinin içeriğiyle ilgili Kremlin'den daha sonra açıklama yapılacağını söyledi. İki lider arasındaki görüşme uçak krizinin ardından ilk olma özelliği taşıyor. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı telefonla arayacağını dün açıklamıştı. Peskov, Türkiye'nin gönderdiği mektupla ikili ilişkilerin düzelmesi için önemli bir adım attığını ancak sorunun birkaç gün içerisinde çözülmesinin mümkün olmadığını da belirtmişti. Erdoğan önceki gün Putin'e bir mektup yazarak uçağın düşürülmesiyle ilgili üzüntülerini bildirmişti. 24 Kasım 2015'te yaşanan uçak krizinin ardından Rusya ile ilk temassa Rusya Milli Günü nedeniyle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Putin'e, Başbakan Binali Yıldırım'ın da Rusya Başbakanı Medvedev'e mektup göndermesiyle başlamıştı.
Bu konuyla ilgili olarak aslında.
Suriye sınırında Türkiye hava sahasını ihlal eden Su-24 tipi bir Rus savaş uçağı 24 Kasım 2015'te angajman kuralları gereğince iki Türk F-16'sı tarafından vurulmuştu.
Düşüyor değil mi?
Hasar alan uçak Suriye'de bulunan Bayırbucak bölgesinde düşmüştü. Uçağın içinde bulunan iki Rus pilot paraşütle atlamıştı. Pilotlardan biri paraşütle atlarken yaralanmış ve bölgede yaşayan militanlar tarafından öldürülmüştü. Diğer pilot Suriye ordusu askerleri tarafından yapılan operasyonla kurtarılmıştı.